Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümden gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi Eda ve Serkan'ın muhteşem gece gezintisinden olan en güzel kareleri sizler için paylaştık. Ve arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümü biliyorsunuz bu akşam ve herkes sabırsızlıkla bekliyor. Saatler yirmi sıfır sıfır gösterdiğinde herkes ekran başında olsun ve Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümünü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Müthiş bir bölüm sizleri bekliyor. sekizinci bölümde neler olacak? Evet arkadaşlar, herkes çok merak ediyor. sekizinci bölümde neler olacak? Tabii ki büyük bir şok yaşanacak. Eda ve Serkan arasında yaşanacak olan bir şokun e, şoktan ayrılamayacaksınız arkadaşlar. Muhteşem bir görüntüler olacak. E, Eda ve Serkan arasında büyük bir kavga olacak ve kavga sonu aşka dönüşecektir ve müthiş bir bölüm sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Bu bölümde Selin neler yapacak? Tabii ki Selin Eda ve Serkan'ın bir yerde olmalarını istemiyor ve bu nişanın aslında bir sahte nişan olduğunu açıklamak isteyecektir ve anlayacaktır arkadaşlar. Ve gittikçe bölümler daha da sertleşmeye doğru gidiyor ve bölümlerde her gün yepyeni bir iletişim olacak. Yepyeni bir kareler sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın arkadaşlar.